Trigonometri soru çözümlerimize devam edelim. Sorumuz göründüğü gibi. Aralarında diyor 30 metre mesafe olan ve eşit ve 2 metre boyları olan Erol ile Hami. Bunların boyları 2 metreymiş. Şurasına 2 metre diye yazalım. Yani şu yükseklik kafalarından yere kadar olan yükseklik 2 metre imiş. Erol 37 derecelik açıyla, Hami 45 derecelik açıyla helikopteri görmektedir. AB yer zeminine paralel olduğuna göre helikopterin yerden yüksekliği kaç metredir diye sormuşlar bize. Şöyle yapalım. Şu helikopteri gördükleri yerden yere doğru çizersem bize sordukları yer bu mesafe. Bizim bunu bulmamızı istiyor. Şunu getirip şöyle de birleştirelim. Burada bir dik üçgen oluşturalım. Şu kısmın zaten ne kadar olduğunu biliyoruz. 2 olduğunu biliyoruz. Adamların boylarına eşit bu kısmı. 90, 45, 45. Bak burada ne oldu? İkizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgen oluşuyorsa bu kenar uzunluklar birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani bunlar neye eşittir? X, X'e eşittir. Bak sinüs 37'yi bize vermiş. Şuradan sinüs 37'yi yazabilir miyim? Yazarım. Neye eşittir sinüs 37? Karşı dik kenarın hipotenüse oranı. Yani şöyle bir şey yapmamız lazım aslında. Bu 0,6, 6 bölü 10 mu demek? Yani şurası aslında 6 iken burası 10 oluyormuş. X'li derken şöyle yapayım. O x'leri kullanmayayım. Yani en azından daha net sayılarla. Bunlara böyle x dememiş olayım. Burası 6x olmuş olsun. Burası 10x olmuş olsun. Sinüs 37'yi böyle yazayım. 6x'e 10x. Orası 6x'e burasının ne olması lazım? 6x olması lazım. İkizkenar dik üçgendi. Dik üçgene bakarsak 6, 8, 10 üçgeni vardı. Yani şu kısmı ne olması lazım o zaman? 8x olması için 2x olması lazım. Demek ki 2x kaça eşitmiş? 30'a eşitmiş. Yani x o zaman kaçtır? 15 midir? Ne istiyordu bizden? Helikopterin yerden yüksekliği. 15 ise x, şu kısım 6 kere 15'ten kaç yapar? 90 mı yapar? 2 de aşağıda vardı. Demek ki helikopterin yerden yüksekliği ne yapmış olur o zaman? 92 yapmış olur. İşte helikopter insanlar deyince böyle enteresan bir soru gibi gözüküyor. Ama gördüğünüz gibi hani çok da bir şey yok aslında. Normal üçgen olarak verse çok da rahat işin içinden çıkabileceğimiz bir soru. O yüzden böyle hani helikopter güncel hayattan içerisinden gelen sorulara ön yargıyla yaklaşmayın. Çok daha kolay olabiliyorlar. Burada göründüğü gibi. Gönderdim bunu. Şimdi böyle bir sorumuz geldi. Dikdörtgen varmış. Bunlardan 4 tanesini kullanmışız. Uzun kenarı 3, kısa kenarı 1. Yani şurasının 3 olduğunu biliyoruz. Şurasının 1 olduğunu biliyoruz. Şurasının 3 olduğunu biliyoruz. Şurasının 1 olduğunu biliyoruz.
Cos x ifadesinin değeri kaçtır diye istemiş bizden. Şimdi bu tür sorularda şöyle düşünmeniz lazım. Direkt x açısı herhangi bir dik üçgen içerisine girmiyor gördüğünüz gibi. Yani uzunluklarını falan bulamıyorum. O zaman şöyle düşünmem lazım. Hani farklı yerlerde iki tane açı bulayım. Bunların toplamları x'in bana versin. O açılar da bir dik üçgenin yani kenar uzunluklarını bilebildiğim dik üçgenin içerisine girsin. Yani bunda da en çok kullanacağım şey şu. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. O mantığı kullanırım. Yani mesela şurada dik üçgenim var, şurada dik üçgenim var, şurada üçgenlerim var. Hangi iki açıyı alırsam toplamları x'i verir. Onu düşünmem lazım. X şurada bir dış açı. Şurada küçük bir üçgen var aslında bakın. Şu açıya ben aslında A desem. Şuradaki açıya da B desem. A ile B'nin toplamı kimi verecektir? X'i verecektir. Niye? Çünkü iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Şimdi tamam x'i veriyor da peki AB bulunabilecek değer mi? Şuradan bakarsam şunu getirip şöyle uzatırsan A bir dik üçgen içerisine giriyor. Şurası kaç birim? Tamam 3'tü. Şuradan 1 giderse buraya 2 kalır. Onu başka renkle yapayım. Şöyle yaparsam şurasının 2 olduğunu biliyorum. Şurasını biliyor muyum? Evet, burasını da biliyorum. Burası da 4 birim. Dolayısıyla A'ya ait her şeyi bulabilirim. B'ye baktım. B bir dik üçgene giriyor ama bakın şurasının hangi oranda böldüğünü bilmiyorum. Şu haliyle B'nin ne olduğunu bulamam ama B'yi taşıyabilirsin. Nasıl? Yöndeş açı. Şuraya B'yi alabilirsin yöndeşlikten. Şu iki kenar dikdörtgenin kenarlar birbirine paralel. Burası B ise burası da B'dir. Neden B'dir? Yöndeş açı olduğu için. Niye öyle taşıdım? Kenar uzunluklarını bildiğim bir dik üçgen gelsin diye. Bak şimdi B'ye bakarsan daha güzel bir dik üçgen içine düştü. Kenar uzunluklarını biliyorum. Yani şurası 3 birim. Şurasının tamamı da kaç birim zaten biliyorduk. 4 birim. Dolayısıyla artık işimizi yapabiliriz. Şimdi ne soruyordu bize? Kosinüs A artı B'yi mi sormuş oluyor? Bunu yapmamızı istiyor bizden. Yapalım. Kosinüs A artı B neye eşitti? Kosinüsün toplam formülü. Kosinüs A çarpı kosinüs B eksi ters çalışıyordu. Sinüs A çarpı sinüs B. Kos kos sin sindi kosinüs. Şimdi iki üçgen isterseniz ayrıyetten çizelim. Hani şekilde görmek zor olmasın diye. Şöyle bir tanesini çizeyim. Burası A açısının olduğu dik üçgen. Şuradaki açımız 90 derece. A'nın tam karşısını kaç bulmuştuk? 2 bulmuştuk. Şurası komşusu kaça eşitti? 4 eşitti. 16, 4 daha. Burası da kaç yapar? Karekök 20 yapar. Bu A için olan dik üçgenim. B için olan dik üçgenimi de şuraya çizeyim maviyle. Şöyle getireyim, şöyle getireyim. Şurası 90 derecenin olduğu yer. Ayrıyetten çizerseniz soruyu çözerken hani 3 müydü, 1 miydi, nereye ne yazdım? Öyle Hata yapma riskinizi azaltmış olursunuz. B'nin karşısı tamamı, yani şurası 4 birimdi. Komşusu yani şurası. Burası kaç birim olmuş oluyor? 3 birim olmuş oluyor. 3, 4, 5 mi gelir buradan? Şimdi şuradan yazalım. Cos A. Kosinüs neydi? Komşunun hipotenüsü oranı. Yani buradan 4 bölü karekök 20 gelecek. Çarpı kosinüs B. Komşunun hipotenüsü oranı. Yani 3 bölü 5 gelecek. Eksi sinüs A. Karşının hipotenüsü oranı. 2 bölü karekök 20 çarpı sinüs B. Karşının hipotenüsü oranı 4 bölü 5. Zaten bak paydalar eşit geliyor. 4 kere 3 12. 2 kere 4 8. 12'den 8 çıkartırsam 4 mü yapar? Bölü 5'im var. Karekök 20'de neye eşittir? 2 karekök 5'e mi eşittir? Sadeleştirirsek ne olur? 2 bölü 5 karekök 5 yapmış olur. Bizden istenilen cevap da zaten neydi? Buydu hatırlarsanız. Evet. Aklınızda olsun. Hani böyle arada oluşan açıların sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantını soruyorsa hani çapraz çizgiler çizmiş, arada bir açı oluşmuş. Toplamları onu veren açılar bulmaya çalışın. Ama toplamları onu veren açıların da yani dik üçgenin içine düşüp o dik üçgenin kenar uzunluklarını bulabildiğiniz olması lazım. Şu B hiçbir işime yaramıyor. Dik üçgen doğru ama bak şu uzunluğu bulamazsın. Hani bu nereden kesmiş, ne kadarlık kesmiş bilmiyorum. O yüzden şuradaki B bana bir şey ifade etmiyor. Ama taşıyınca çok güzel şey ifade edebiliyor. Gönderdik bu soruyu. Şöyle bir sorumuz geldi bize. Şöyle soruyu tam görelim. Büyük bir soruymuş. Evet, soru bu. Aşağıda şekil 1'de bilgileri gösterilmiş iki trapezcinin bir sirk gösterisinde şekil 2'deki konuma gelerek oluşturdukları üçgen gösterilmiştir diyor. Buna göre teta açısının ölçüsü kaç derecedir diye sormuşlar. Şimdi şurada trapezciler var. Bunlar sallanaraktan bu hale gelmişler. Bu durumdayken bu teta açısının kaç derece olduğunu istiyor benden. Şimdi şurası ipten bunun elinin olduğu yere kadar. Sonuçta bak ellerini birleştiriyorlar. İpten elinin olduğu yere kadar ne kadar bir uzunluk var? 4 burada var, 1 burada var, 5 birim. Yani şöyle çizebilirim ben aslında. Onu bir doğru parçası olarak düşünürsem şu sol taraftaki trapezcinin toplam uzunluk yaptığı bölge. İp artı eliyle beraber 5'miş. Sonra sağ taraftaki bir trapezcimiz var. O 2 yukarıdan bir de kendisinden geliyor. O da 3 birimlik bir doğru parçası oluşturmuş gibi düşünebilirim. Aralarında şöyle bir teta açımız var. Sonra bunların ikisini birleştiren şöyle bir doğru parçası var. Bu da kaç birimmiş? 7 birimmiş. Bak üçgen oluştu. Üçgenin tüm kenar uzunluklarını biliyorsun. Bana teta'nın kaç derece olduğunu soruyor. Yani bu herhangi bir özel üçgene girmiyor bizim bildiğimiz. Ama teta'nın ne olduğunu istiyor. Bu tür sorularda eğer özel bir üçgene girmiyorsa bildiğin ne yazacaksın? Kos teoremi yazacaksın. Kos teoreminin sonucunda teta bildiğimiz bir şey çıkacakmış demek ki. Yazıyorum kosinüs teoremini. Teta'nın karşısında 7 var. 7'nin karesi 49 eşittir.
Yan kenarların kareleri toplamı. 5'in karesi 25, 3'ün karesi 9. Eksi 2 katı ne? Bunların çarpımlarını. 2 çarpı 3 çarpı 5. Bir de buraya ne gelecekti? Aradaki açının kosinüsü gelmiş olacaktı. Şimdi şurası kaç yapar? 25, 9 daha 34 mü yapar? Bu 34'ü buraya alıyoruz. Ne diye gelecek? Eksi diye gelecek. 49'dan 34 çıkarsak ne yapar? 15 mi yapar? Burada kaldı 15. Burada ne kaldı? 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Eksi 30 tane kosinüs teta kalmış oldu. Bölersek her iki tarafı eksi 30'a kosinüs teta eşittir 15 bölü eksi 30, yani eksi 1 bölü 2 mi yapar? 1 bölü 2 bizim bildiğimiz bir değer. Eksi 1 bölü 2 demek ikinci bölgede olması demek. Geniş açı olması demek. Kosinüsün 1 bölü 2 olduğu normalde kim? 60 derece. 60 derecenin ikinci bölgedeki karşılığı kim? 120 derece. Yani sorumuzun cevabı 120 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Gönderdim bunu da. Bir denklem sorusu geldi. 0-360 aralığında sağlayan açıların toplamı kaç derecedir? Şimdi bunun için iki tane yol söyleyebilirim size. Bir tanesi şu. Böyle sinüsler ve kosinüsler var. Başlarında katsayılar gördüğünüz zaman yapmanız gereken ilk şey bu katsayıları sadece birinin başını, birine ek getirin. Yani ya sinüsün başında olsun sadece katsayı ya kosinüsün başında olsun. Yani bir tanesini bir yapın. Bunu yapmanın yolu ne? Mesela 3'ten kurtulmak istersem her iki tarafı ne yapmam lazım? 3'e bölmem lazım. Diyorum ki denklemin, bu eşitliğin her iki tarafını 3'e bölelim. Birinci yol için söylüyorum. Burası ne yapacak? Bu tür soruların hepsinde bunu uygulayabilirsin. Sinüs x yapacak. Eksi kök 3 veya şu 3'ler gitti. Sinüs x kaldı. Burada kök 3 bölü 3 yapacak. Yani bu 3'e bölerken burada bu 3'ün hem sağdakinin hem de soldakine ait olduğunu unutmuyorsunuz. Yani bir tane 3 yok burada. Şöyle ayrı ayrı yazdığımızda iki tane ayrı ayrı 3 var aslında. Kök 3 bölü 3 yapar. Kök 3 bölü 3 demek ne demek? 1 bölü kök 3 mü demek? Çarpı neye eşit olacak? Kosinüs x. Bu kime eşitmiş? 0'a. Bunu yazmamın nedeni şu. Sonra bu katsayı tek başına geldi ya, bir tane katsayı geldi. Buna tanjant alfa deyin. Şimdi 1 bölü kök 3'e benim tanjant alfa dememe gerek yok. 1 bölü kök 3 bizim bildiğimiz bir değer aslında. Tanjant 60 kök 3'e eşit. Tanjant 30 1 bölü kök 3'e eşit. Dolayısıyla sen bunun yerine ne yazabilirsin? Tanjant 30 yazabilirsin. Eğer burada bilmediğin bir değer çıksaydı, işte 1 bölü 2 çıktı, 2 çıktı, 5 çıktı, 1 bölü 5 çıktı. Hani tanjantın o değerini bilmiyorum. O zaman yapmam gereken şey ona tanjant alfa demekti. Alfa demekten korkma. Sonra ne yapacaksın? Sonra bu tanjantı sin bölü kosinüs olarak yazacaksın. Sinüs 30 bölü kosinüs 30 olarak yazacaksın. Sonra ne yapacağız? Sonra yapacağımız şey şu. Burada çıkarma işlemi var. Payda eşitlemek lazım. Bu tarafta sağ tarafta payda da cos 30 var. O zaman solda da payda da cos 30 olması lazım. Bunun paydası 1'di. Ne ile çarpacağız o zaman? Kosinüs 30 ile bunun paydasını çarpacağız. Bak çarpınca ne olacak?
Şimdi sinüs x vardı. Getirdim bunu ben çarptım. Kiminle çarptım? Kosinüs 30'la. Sonra eksi oldu. Burada ne var zaten? Sinüs 30 çarpı kosinüs x var. Paydamız ne? Hepsinin paydasında tek bir payda var. O da neye eşit? Kosinüs 30'a eşit. Bu işlemin sonucu ne çıkacakmış? 0 öyle vermişler bize. Şimdi hep böyle çıkar. Bunu yaptığınız zaman üst taraf hep toplam fark gelir. Sin kos, sin kos, sin kos, sin kos kim? Sinüsün açılımı. Sinüs değil kimi yazmış? X'i. Aradaki açı ne? Eksi. Aradaki işaret ne? Eksi. O zaman yukarısı sevgili arkadaşlar sinüs x eksi 30'un açılımı diyebilirim. Bir bölme işlemi sıfıra eşitse payın sıfır olması lazım. Payda sıfırdan farklı zaten. Payda şu kısmıydı. Pay kısmı burası. Pay kısmı bu oldu. Yani bunun ne olması lazımmış? Sıfır olması lazımmış. Soru bitti. Bu tarz soruların hepsinde bu yolu izleyebilirsin. Bildiğin bir değerse tanjantı yazarsın. Bilmediysen buraya sen tanjant alfa dersin. Alfa demekten korkma. Başka bir değişken vermiş oluyorsun. O soru içerisinde kendiliğinden yok olacaktır. Başka yerlere gidecektir. Tanjant alfa diyeceksin. Sin alfa, kos alfa yazacaksın. Payda eşitlediğin zaman yeni pay kısmın toplam farka döner. Ya sinüs ya kosinüsün toplam farkına döner. Payda eğer şurada bir sayı varsa paydayı da çarparsın. O alfalar, x'ler bir yere gider zaten. Direkt senin istediğin çözüme ulaşmış olursun. Bunun olması için ne olması lazım? Sinüsün sıfır olduğu yer istiyor bizden. Sinüsün sıfır olduğu açı kim? Hangi derece? Sinüs sıfırda sıfır. Bir de sinüsün 180 derece olduğu yerde sıfır. Yani şuradaki açı sıfır olabilir ya da 180 olabilir. Buradan çözersem şuraya yazayım. İkinci yolda söylemiştim ya, onu da yapacağım şimdi. X eksi 30 kaça eşit? 0'a eşit. Yani x kaç gelir buradan? 30 gelir. Bunların aslında bir de 2K pi'leri var. Yani üzerine sürekli 360 eklediğin zaman kök bulurum ama 360 eklemeye gerek yok. Çünkü adam ekleme diyor. O aralıkta bul diyor. Bir de x eksi 30 kime eşit olacak arkadaşlar? 180'e eşit olacak. Buradan kaç gelir x? Buradan da x'imiz 210 gelir. 210 var, 30 var. Toplarsak kaç yapar? 240 yapmış olur. Bu bir yol. Bu tür soruların hepsinde buradan gidebilirsin. Burada ekstra gideceğin yol şurası. Belki biraz daha kolay aslında o. Şu tanjant alfalı kısmı anlatmak için buradan çözdüm. Eğer eşitliğin bir tarafında sıfır var ve sinüs kosinüsler varsa sen sinüsleri kosinüsleri bir tarafa topla. Yani sinüsler eşitliğin bir tarafında olsun, kosinüsler bir tarafında olsun. Ne zaman? Eşittir sıfır olduğunda. Yani buradan şöyle bir şey olur o zaman. 3 tane sinüs x bu tarafta kalsın. Diğer tarafa göndereyim. Eşittir kök 3 çarpı kosinüs x. Eşitliğin bir tarafı 0, sin ve koslar var. Sinleri bir tarafa topla, kosları bu tarafa topla. Oradan nereye geçeceksin? Oradan tanjanta geçin ya da kotanjanta. Kosinüsü buraya böyle atayım. 3'ü de buraya böyle atayım. Burası sin bölü kos olur bakın. S bölü C yazayım.
Dolayısıyla burası tanjant x olmuş olur. Diğer taraf kök 3 bölü 3 olur. Yani 1 bölü kök 3 olmuş olur. Tanjantın 1 bölü kök 3 olduğu neydi? Az önce söylemiştim. Bu denklem. Yani şöyle yazayım yine. Trigonometrik denklemde bir hatırlatma yapmış olalım. Tanjant x eşittir. 1 bölü kök 3 yerine ne yazıyorum ben? Tanjant 30 yazıyorum. Tanjantlı trigonometrik denklemde kök bulurken x eşittir ne diyorduk? Tek bir kök yazıyorduk. 30 artı k pi diyorduk. Pi 180, k sıfırdan başlayarak değer veriyorum. K'ya 0 verirsem kaç yapacak? 30 yapacak. K'ya 1 verirsem burası 180 yaptı. 30 daha 210 yapacak. K'ya 2 versem 360 yapar. 360'tan büyük çıkar. 360'tan büyük çıkmasını istemiyor. O zaman bu ikisidir. 210 ile 30'u toplarsak kaç yapar? 240 yapar. Bu da cevabımız. Bir taraf sıfırsa sinleri, kosları bir tarafa topla. Oradan tanjanta geç. Daha çabuk çözüm bulursun. Bir taraf sıfırdan farklı bir şeyse şu katsayıları sadece sin ya da kosinüsün birinin başına getir. Ona tanjant alfa de. Tanjantı sin bölü kos yaz. Payda eşitle mutlaka sinüs ya da kosinüsten birinin toplam farkı gelmiş olur bu tür denklem sorularında. Gönderdim. ABC'yi vermiş. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye istemiş bizden. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Şimdi A sinüs 10 ile sinüs 80'in toplamı. Sinüs 20 ile sinüs 70'in toplamı. Şimdi sinüs 10, sinüs 80. Tam birinci bölgede sinüs nasıl bir şey? Mesela şöyle bir şey göstereyim ben size. Yani sinüs mesela birinci bölgede artan mı azalan mı? Sadece ona bakacağım için birinci bölgede birim çemberimi çiziyorum. Şurası kosinüs ekseniydi. Şurası sinüs ekseniydi. İki tane açı al. Şu açılardan biri olsun. Şu açılardan diğeri olsun. Bu daha büyük olan açı. X ekseni yaptığı açıya bakıyorsun. Bunun sinüsü y'ye karşılık gelen değer şurasıdır. Bunun sinüsü y'ye karşılık gelen değer şurasıdır. Bak büyük açı daha da büyüdü. O zaman ne dersin sen? Birinci bölgede sinüs artandır diyebilirsin. Bunu şu an ekstra bilgi olarak verdim. Şu aşamada değil, belki soruların ilerleyen aşamalarında kullanacağız. Ama şimdi artan da tam sinüs 10, sinüs 80 artmış. Ama burada ne kadarlık bir artış var? Hani bu neye karşılık gelir? Ya da B ile kıyasladığım zaman tam 20 10'dan büyük ama 70 80'den küçük. Bu 10 büyümüş, bu 10 azalmış. Buna karşılık gelen değer ne kadar azalmış, ne kadar artmış bunu çok söyleyemem. Burada başka bir şey düşünmem lazım benim. Ne düşüneceğim? Bakın dikkat ederseniz verdiği sayılar arasında bir ilişki var aslında. 10, 80. Toplarsan kaç yapar? 90.
20, 70 toplarsan 90. 30, 60. Bu zaten bilindik bir değer aslında ama burada da hani espri var. 30, 60 toplarsak 90. Yani hep bütünler açılar vermiş. Bütünler açılar verdiyse bütün açılarda sinüsler kosinüsler birbirine eşit miydi? Evet eşitti. Yani ben sin 80 yerine ne yazabilirim aslında? Kosinüs 10 yazabilirim. Aynı şekilde buradaki sin 70 yerine kos 20 yazabilirim. Aynı şekilde sin 60 yerine ben kosinüs 30 yazabilirim. Bak şimdi A ne oldu? Sin 10 artı kos 10 oldu. Bu daha kolay. Aynı açının sinüsüyle kosinüsü toplama durumundaysa sin x artı cos x varsa kare almayı düşün her iki tarafın. Niye? Kare aldığın zaman sin kare artı kos kare gelir. Sin kare artı kos kare kaça eşitti? 1'e eşitti. Bildiğim bir değer yapmış olur. O zaman diyorum ki ben A'nın karesini alsam. A eşittir. Birincinin karesi. Yani ne olacak? Sinüs kare 10 olacak. Bunu açık açık yazayım, sonra birden daha hızlı yazarız. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 çarpı sinüs 10 çarpı kosinüs 10. Sonra ikincinin karesi yani kos kare 10. İşte bizim istediğimiz şey geldi. Neydi istediğim şey? Sin kare 10, kos kare 10. Aynı açının sinüsüyle kosinüsün kareleri toplamı kaç yapar? 1. Bir şey daha var burada. Şu bir şey hatırlatıyor olması lazım. Aynı açının sinüsüyle kosinüsü çarpım durumunda bir de 2 var. Bu nereden geliyordu? Sinüsün yarım açısından. Sinüs 2 alfa niye eşitti? 2 çarpı sin alfa kos alfa. Sin alfa ile kos alfa, yani sinüs ile kosinüs aynı açı için çarpım durumundaysa mutlaka sinüste yarım açıyı düşünün. Yani orası da neye eşittir? Sinüs 2 katını alacaksın. Yani 2 alfa dediğim 2 çarpı 10. Dolayısıyla burası 1 artı sinüs 20'ye eşit oldu arkadaşlar. Zaten ABC pozitif bakarsanız hepsi pozitif sayılar. ABC pozitif, karesi de pozitif. Yani kareye göre yaptığım uygulamayı A için de söyleyebilirim. A kare buna eşit. 1 artı sin 20. Aynı şeyi diğerleri için de yapıyorum. Kare alıyorum. Alırsam şuna kare aldım. Bak sin 20 kos kare 20. Buna kare alırsam gene ne gelecek? Sin kare kos kareden 1 gelecek. İkisinin çarpımının iki katı bana neyi verecek? Sinüsün yarım açısını. Yani sinüs 2 tane 20'nin iki katı kaç gelecek? 40. Bu 1 artı sin 40 yapar. Aynı şeyi burada yapayım. Bu değeri biliyorum ama hani kullanmak iyice yerleşsin diye. Kare aldığım zaman kareleri toplamından 1 geldi. Bir de 30'un 2 katı gelecek. Yani ne gelecek? Sinüs 60 mı gelecek? Bu B kareye eşit. Bu C kareye eşit. Şurada bulmuştum. Birinci bölgede sinüs neydi? Artandı. Artansa en büyük kimdir burada? Sinüs 60. En küçük kimdir? Sin 20. Birler ortak. Burası en büyükse C kare en büyüktür o zaman. Sonra kim vardır? B kare. Sonra kim vardır? A kare. ABC'nin kendisi pozitif olduğu için kareler arasındaki sıralamayla kendi arasındaki sıralama nedir? Aynısıdır. Değişen bir şey olmaz diyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Sinüs ve kosinüsün aynı açısını toplam olarak görüyorsan, yani sin alfa artı kos alfayı görüyorsan kare almayı düşün. Çünkü kareleri toplamı 1 gelir. Aradaki birinci ile ikinci çarpımın iki katı da sana sinüsün yarım açısını verir. Olayı bayağı sadeleştirmiş olursun. Evet. Sayılar pozitif olduğu için kareyle aynı. Yoksa sayılar negatif olsaydı karesi zaten pozitif olur. Negatifi ekstra düşünmem gerekirdi. Ama burada ona gerek kalmadı. Sonraki sorumuz böyle bir şey. Bir dikdörtgenimiz var. G köşegenin orta noktasıymış. Yani şurası tam orta noktaymış. 3 var, 1 var, 2 var, 4 var. Yani şurasının tamamının biz 6 olduğunu biliyoruz. Burasının tamamının 4 olduğunu biliyoruz. Bunlar veriler. Kotanjant x kaçtır? Şimdi toplamlar x'i veren olur mu diye düşünüyorum. Hani çok da böyle devam etmemiş. Hani devamları olsa, küçük üçgenler oluşsa oradan giderdim. Oluşacak zaten çok fazla bir üçgen yok. Sadece şurada var. Burada da zaten x kimseye ait olan bir dış açı değil. Yani x'i dış açı olarak kabul eden bir üçgen yok ortada. Demek ki oradan gitmeyeceğim. Nereden gideyim? Köşegenin orta noktası demiş ya. O zaman şöyle bir şey söyleyebilirim bakın. Hani bu buradan geçen doğrular böyle ortalar diyebilir miyim? Kesinlikle derim. Şöyle şu kısmını sileyim. Aynı şeyi yukarıdan da indiriyorum. Şöyle. Şöyle geçsin. Yani 4 tane küçük dikdörtgen elde ettim aslında. Yaptığım şey o. Şu arada bir kere 90 derecem oluştu. Şuna ben A desem, şuna da B desem. X dediğimiz şey ne oldu? 90 artı A artı B oldu. Bu haliyle daha sempatik. Uzunluk bulabiliyor muyum? Şimdi burası iki eş parçaya bölecek. 4'tü. 2 2 bölmesi lazım. Yani buraya kaç kalır? 1. Burası iki eş parçaya bölecek. Tamamı 6 idi. Kaç kaç olacak burası? 3 3 olacak. Burasının da 3 olması lazım. Buraya kaç kalır o zaman? 1. Şurası yarısı alt tarafının. Yani burası 2. Şurası uzun kenarın yarısı. Yani burası kaç? 3. A'nın içinde olduğu üçgende kenar uzunluklar belli. B'nin içinde olduğunda kenar uzunluklar belli. Kot x'i istiyor bizden. Yazarsam kotanjant x ne yapacak? Kotanjant 90 artı A artı B olmuş olacak. Bunu hemen dönüştüreyim. 90 artı nereye düşer? İkinci bölge. İkinci bölgede kotanjant eksi. 90 olduğu için değişecek. Yani ne olacak? Tanjant A artı B olacak. Tanjantın yarım açısı. Neydi? Üst tarafta tanjant A. A'nın tanjantı. Karşı bölü komşu. Yani 1 bölü 3 artı tanjant B. Şuradan karşı bölü komşu. Yani 1 bölü 2 bölü 1 eksi bu değerlerin nesi geliyordu hatırlarsanız? Çarpımları geliyordu. Yukarısı payda eşitlersen ne yapar? 5 bölü 6 mı yapar? 3 2 daha 5. 3 kere 2 6.
Burası 1 bölü 6. 1'den çıkartırsam eksi 5 bölü 6 yapar. Yani kaça eşit olur? Eksi 1'e eşit olur burası. Pardon, şurası artı 5 bölü 6. Eksi sorudan geldiği için eksi 1 oldu. Evet, şimdi oldu. Cevabımız eksi 1'miş demek ki. 1 eksi 1 bölü 6 5 bölü 6 yapar. Şu da artıydı. Şuradaki eksiyi unutmuyorum. Onu getiriyorum. Cevabımız eksi 1 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Trigonometriye devam edeceğiz.